Bayburt'ta koronaya bariyerli önlem. Bayburt Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada Vali Cüneyt Epcim başkanlığında düzenlenen kurul toplantısında koronavirüs tedbirleri kapsamında bazı yeni kararların alındığı belirtildi. Kurulun kararına göre yayaların trafik akışına göre yürümelerinin sağlanması için kaldırımlara bariyer yerleştirilmesine karar verildi. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri koronavirüs tedbirleri kapsamında vatandaşların yoğun olarak kullandığı caddenin kaldırımlarına sosyal mesafenin korunması için şeritler çekilip bariyerler yerleştirdi. Koronavirüsle mücadele kapsamında tedbirleri üst seviyelerde uygulamaya çalışan Bayburt'ta son olarak kaldırımlarda insanların yürürken birbirlerine temas etmelerini engellemek adına Cumhuriyet Caddesi'nde uygulamaya sokulan bariyer sistemi vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılandı.